Bu gece hüküm ve tefrik gecesi. Zira bu gece bir sene doğacaklar, ölecekler yazılıyor. Dünya semasına indiriliyor. Rızıklar indiriliyor. Ameller ilahi huzura yükseltiliyor. Hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Şaban'ın yarısı gecesi namaz kılınız. Gündüzü oruç tutunuz, zira Allah Teala güneşin batmasıyla beraber dünya semasına rahmet nuruyla tecelli buyurup kullarına tan yeri ağarıncaya kadar şöyle hitapta bulunur. Yok mu benden af diyen, onun günahlarını bağışlayayım. Yok mu benden rızık isteyen, onu rızıklandırayım. Yok mu bir musibet zede dua edeyim de afiyet bulsun. Dünya mektebinden götüreceğimiz ahiret karnesinin nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ne kadar müsbet var, ne kadar menfi var. Ki zerreler hesaba gelecek. Onun için bol bol istiğfar ve iltica edelim. İbadetlerimize daha çok dikkat edelim. Namazlarımızı cemaatle kılmaya, bilhassa yatsı ve sabah namazlarına çok daha ehemmiyet verelim. En mühim, mühimlerin mühimi. Üzerimde kul hakkı varsa onu telafi etmeye gayret edelim. Helalleşelim. Çünkü kul hakkı affın dışında kalıyor, kıyamete kalıyor. Orada ona sevaplarını vereceksin. Onu bir gıybet ettim vesaire oldu. Bir yanlışlık yaptın. Bir asık surat oldu. Ya başka bir hakkını yedi. O kıyamete kalıyor. Onun için kul hakkı üzerine çok duralım. Onun için çok istiğfar edelim. O kişiyi bulamazsak, geçmiş ya unuttuk. Onlar için hem istiğfar edelim, hem de onlar için imkânı varsa sadakalar verelim.